Tutmuş bir şey. Şimdi Realimizin şanzıman yağını değiştiriyoruz arkadaşlar. sekiz binde motor henüz. Bu da çok gevşekmiş ha. O yüzden mi yağ kaçırmış acaba? Biraz terleme yapmış.
Olabilir.
Çünkü baksana hemen tık diye açıldı.
Evet, terleme var.
Hiç zorlamadan.
Enteresan. Yağ çıkacak mı bakalım.
Yağ çıkar da bayağı şey olmuş ama. Hmm, biraz normal ama şey tabii ki bunu bir rodaj yani sekiz binde dokuz binde benim motor.
Çamur. Hı hı. sekiz.
Bir bu kilometrede bir değişmesi zaten gerek. Şöyle üstten de açalım. Şöyle yapalım. Burayı omuzla açalım. Ama az çıktı. Niyeyse. Bu kadar az çıkmaması lazım gerçekten. Bu yağ kaçırmış ama ben sana söyleyeyim.
Evet. Kaçırmış, evet.
Çünkü buralar komple şöyle çek altları.
Yağ.
Komple zaten kaçak var yani. Bayağı bir blok böyle bir yağlanmış. Bu motoru yağ kaçırmış bence. Olası, yani olması gereken yağ seviyesi bu değil çünkü. Şunları bir balata spreyiyle yıkayalım güzelce.
O zaman realesi olanlar kontrol etsin abi o şanzıman kısmını.
Yani yağını bir kere değiştirsinler. Cıvatalarını güzelce sıktırsınlar. Tamam. Şöyle güzelce yıkayalım. Şöyle koyalım çıkanları. Şöyle bir aksın güzelce. Videoyu durdur. Şöyle yapalım. Motorun şanzıman yağını koyuyoruz arkadaşlar. seksen doksan. Hepsini koymayacağız zaten. Şöyle bir koyalım. Taştığı zaman bırakacağız. Şırıngayla basalım şimdi. Şöyle. Şöyle bir parti basalım. Bir. Bu şırınga da arızalandı herhalde.
İki. Dolduğu gibi bir şey aslında. İki, iki buçuk, iki buçuk şırınga falan gidiyor. P C X L'le şanzıman aynı. Evet, doldu şu anda. Tapasını kapatıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şanzıman yağımız da tamam. Fazla asılmıyoruz. Evet arkadaşlar. Motorumuzun kilometresine göster. Motorumuz yedi bin yüz doksan beş bin kilometrede. Henüz sekiz binde olmamış. yedi bin yüz doksan beşte. Motorumuza yaptığımız işlemler arka fren balatası değişimi. Ön fren balatasını kontrol ettik. Yeterli seviyedeydi. Arka şanzıman yağını iyi ki açmışız. Kontrol etmişiz. Ee, somunun gevşek olmasından dolayı yağ sızıntısı olmuş blokta. Yağsı biraz eksilmiş. Yani normalde işte bir su bardağı alıyor. Bir buçuk su bardağı, bir su bardağı falan anca alıyor. Bir çay bardağı yağ çıktı içinden. Zaten onu da tamamladık. Yaklaşır mısın? Sensör algılamıyor. Motorumuz bu şekilde. Sehpada kaç görüyor bu?
Hiç bakmadım.
Bakalım mı?
T C S'yi kapatalım. T C S açıkken.
Gel bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi orta sehpada R K S Reale yüz yirmi beş C C ne görüyor bakıyoruz sizinle beraber. yüz dokuzda kesiciye gitti arkadaşlar. yüz dokuz.